Telefonu açılmıyor. Başak Servan'ın elinde. Başına ne geldi belli değil.
Başak'ın telefonu hala aynı noktadan sinyal veriyor. Gittiğiniz yerde sizi bekleyen bir tuzak olabilir ha.
Yapmayın, çekmeyin. Benim bir kabahatim yok, çekmeyin. Durun, durun. Latif Bey.
Selin'i öldürmeye kalkan sen misin? Ha? Öldüreyim lan ben seni. Ha?
Abi. Sana ihtiyaç yok burada Mesut. Senin bu halinle başkasını bırak, hiç kimseye bir faydan yok.
Bu bir soygundur.
Polis!
Teslim olun polis.
Lan silahını!
Bizi gambazlayan karım, tuzak kuran da polis Hakan. İkisini de öldüreceksin.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Başak'ı istiyorsan beş milyon T L.
Ben teröristlerle pazarlık yapmam. Sen Başak'ı bırak, ben de seni gebertmeyeyim.
Delirdin mi sen? Öldürteceğim mi kızımı?
Tut lan şu kadının kafasını.
Bomba yatın!
Tunç ne oluyor?
Abla babam gitmiş.
Ne? Tunç sen ne diyorsun?
Delireceğim ya. Ne yapıyor bu adam?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.